Merhaba iyi ve güzel insanlar. Az önce oğlum bir video gönderdi. O videoda Necati Cumalı gençlerle söyleşi yapıyor. Ve işte edebiyat üzerine çok güzel düşünceleri var. Ben zaten Necati Cumalı'yı çok beğenirim eskiden beri. Çok da başarılı bir yazar ve şairdir. Allah rahmet eylesin diyorum bu arada ona. Fakat o söyleşide bir cümle var. Ona pek katılmadım. Onu sizinle paylaşayım dedim. Şu, diyor ki gençler, hani siz pardon, babanız size masraf eder, sizi okutur, işte bir yerlere gelsinler, iyi bir meslek sahibi olsunlar diye. Ama bir gün siz çıkıp onun karşısına ben şiir yazacağım dediğiniz zaman diyor, babanız üzülür. Babanız üzülür. Sonra hani siz başarılı olursanız bu üzüntüsü sevince dönüşür ve diyor size haklarını helal eder. Şimdi benim katılmadığım cümle şu: size haklarını helal eder. Babanız size haklarını helal eder. Bir çocuk büyütürken kesinlikle, kesinlikle hak, helal, haram gibi kavramlardan söz edemeyiz. Bunun hakkımız yok. O çocuk dünyaya gelirken kendi isteğiyle değil, onu dünyaya biz getirdik. O yüzden her türlü riski de göze almamız gerekir. Yani çocuğa gerek edilen masraf, gösterilen sabır, emek, harcanan zaman, bunların hepsi helal, helaldir. Yani bunu demeye gerek bile yok. Hiç gerek yok. Çünkü o çocuk bizim isteğimizle, hani çocuğun isteğiyle değil, bizim isteğimizle dünyaya getirildi. Hani istisnalar hariç, ama hiçbir çocuk istisnasız, <laughs> hiçbir çocuk ben dünyaya geleyim diye parmak kaldırmadı. O yüzden bu riski de göz önünde bulundurmamız gerekir. Yani bütün bu emekler boşa da gidebilir. Ben hiç zaten boşa gitmiş gibi düşünmem. Yani çocuklara gösterilen emeklerin hiçbir zaman boşa gittiğini düşünmem. Bir şekilde başka yerden mutlaka bir faydası görülür o gösterilen emeklerin diye düşünüyorum. Bu yüzden hani bu cümleye katılmadığımı dile getirmek istedim. Çocuklar demişken de şimdi size şimdi bir küçük bir Kendimle ilgili bir şey söyleyeyim. Aslında kendimle ilgili çok konuşmayı sevmiyorum ama bazen de örnek vermek gerekiyor. Geçenlerde 2 yaşında bir torunum var. Bana bir tokat attı. Yani acıdı yani bir şöyle bir şey oldum hani acıdığını fark ettim. Ne yaparsın o çocuğu? Küçücük çocuk. 2 yaşında. Zaten uzun zamandan beri de çocukları izliyorum ben. Yani kendi torunlarımı ve diğer küçük çocukları izliyorum. Size bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten daha bebekkenden insanoğlunun bencilliği başlıyor. Zaten bebek de olsa, 2 yaşında da 5 yaşında da olsa onlar biz büyüklerin <laughs> küçültülmüş değil mi? Onlar küçük insan yavruları zaten. Ve konfor alanlarını daha bebekken biliyorlar. O kadar bencil davranıyorlar ki doğar doğmaz ya içgüdüsel sanki o bencillik ve konfor alanından ayrılmama isteği. Hem de nasıl bir istek? Ya ortalığı yıkıyorlar. Dedim ki yani biz hani büyüklerde var sanıyoruz ya bu birçok olumsuzluğu. Aslında bunlar bebekken başlıyor. Küçük yaşlarda bebekken başlayan konforunu bırakmama isteği ya da konfor arama isteği. Ondan sonra biraz daha büyüyünce, yürümeye falan başlayınca ne kadar kızdığımız, toplum olarak yanlış bulduğumuz, kanunen de <laughs> yanlış bulduğumuz ne varsa onlar da hırsızlık, hırsızlık olduğunu bilmeden yani arkadaşının emziğini çalabiliyor. Ondan sonra başka ne vardı? Şiddet, fiziksel şiddet, psikolojik şiddet. Bir ağladı mı susmak bilmiyor. Bu psikolojik şiddet değil de nedir? Geçen gün benim dayak yemem gibi çat indiriyorlar. Bu da fiziksel şiddet. Ondan sonra başka vefasızlık. Ben <laughs> vefasızlığı kendi öğrencilerimden de yani şöyle vefasızlık diye düşünmüyorlar. Ya bu içlerinde var bu hani herhalde sonra büyüdükçe bunu yanlış olduğunu fark edip kendilerini kontrol altına alıyorlar. Şimdi ergenlik çağında biz tamam yani bunun farkındayız ama arkalarına düşmeyiz kesinlikle. Derslerine işte lisede 4 yıl boyunca girmiyoruz. Çoğunlukla işte bir sene girdik mi ertesi sene girmeyebiliyoruz.
Öğrenci sizin yerinize başka bir öğretmen girdiğinde, yani tamam sizi sever veya da sevmez, her neyse, konum o değil zaten. Ama sizi hani o öğretmeni varlığına hemen alışıyor ve sizi silebiliyor hatta. Yani evet, vefalı öğrenciler var hala arayıp soran. Ya ben dedim yani istisnalar hariç. Ama böyle bir öğrenci profili var. Hele şimdi ben artık emekliyim, arkadaşlarım anlatıyorlar. Çok daha fazlaymış vefasızlık herhalde bu ergenlerde. Bir yakınımdan duymuştum. Okul öncesi öğretmeni. O diyor ki ergenlikte değil daha küçükken başlıyor. <laughs> Şimdi bir okulda, ilkokulda işte okul öncesi sınıf oluyor. Bir de ilkokul öğrencisi, o anlatan öğretmenin öğrencisi şey yapıyor. Hani birinci sınıfa atlayacak. Başka bir öğretmenin öğrencisi olacak. Anlatan da kardeşim bu arada, onu da söylemek istedim. Belki bana kızar çünkü kardeşim demedin diye. Diyor ki öğrencim diyor ilkokulda başka bir öğretmenin öğrencisi oluyor. Hemen bakıyorum beni unutuyor diyor. Yani vefasızlık daha küçük yaşlarda başlıyor. Gerçekten çok ilginç. Hani evde de böyle yani hani annesi çalışan bir çocuğun bakıcısına alışması gibi, kreşte öğretmene alışması gibi. Yani ona konforu sunan, sevgiyi sunan, sabrı sunan herkesi bağrına basıp bir öncekini unutabiliyor çocuk. Vefasız aslında bu vefasızlık ama hani bunun vefasızlığın insana dokunan, insanı üzen bir özellik olduğunu zamanla öğreniyor. İşte aile burada ilk önce devreye girer. Sonra dış çevre, okul ve dış çevre ve çocuğun kendi öğrenme isteği, vefasızlık ve benzeri diğer olumsuzlukların olumluya çevrilmesi öyle olur. Yani zamanla olur. Dediğim gibi hani bunlara da çok takılmamak lazım. Yani işte insan bu yaşta bile bir önceki yılki aklımızı beğenmiyoruz. İşte sürekli geliştiğimiz zaman bu daha bebekken başlayan olumsuzlukları zamanla olumluya çevirebiliriz. Ama hiç hatasız olur muyuz? Yani ömrümüzün sonuna kadar zannetmiyorum. Hata olacak zaten. Yani hatanın olabileceğini düşünüp hatadan da korkmamak gerekir. Zaten hani hatanın hata olduğunu fark eden inceliğe sahip bir birey Daha az hata yapacaktır zamanla. Gerçekten buna inanın. Yeter ki şu kalbinde iyilik olsun, güzellik, temizlik olsun. Zamanla daha az hata yapacaktır. Yani çok büyük hataları ben zaten hata demiyorum. Hani onların hani hatadan çok yanlış olduğunu düşünüyorum. Göz göre göre bile bile yapılan. Onlar değil zaten konum şimdi. Ama küçük hatalar illaki olacaktır. Yani insanın ehlileşmesi gerçekten kolay değil. Bir de insanın nefsini yenmesi var. Ona başka bir zaman değinmek istiyorum. E, bugünlük bu kadar yetsin. Hoşça kalın.